Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve yudmanu bihi, yani <clears throat> o nabite damin olunur bihi, ona karışmakla, yani istisna edilen otlar hariç hangileri istisna edilmişti haramda koparılması, insanın kendisinin şey yaptığı, ektiği maydanoz, işte efendime söyleyeyim marul, tere, dere, roka gibi kendiniz veya domates, bunları siz ekmişseniz veya hayvan için uncu dedikleri bir ot çeşidi var, onu siz ekmişseniz onları tabi haliyle kesebilirsiniz. Veya evlerin kaplanması için olan ızhır gibi onu da ne alabilirsiniz. Ama onun dışında böyle kendiliğinden haram bölgesinde yetişen ağaçları siz keserseniz veya otları, onda tazmin edilecek. Yani fiyatları artık fakihlerin söylediği onu söyleyecek. Diyor. Fefi şeceretin kebiratun, büyük bir ağaç kesene ne gerekir? Bakaratun, bir inek. Ve ma karabet subu'uha şatun. Yani büyük ağacın 7'de biri kadar olan bir ağaçta ise şatun. Bir ne vardır? Şat vardır. Yani koyun veya keçi. Ve haramul medineti ve vec harami Mekke'te fi hurmetin fakat. Yani Medine ve Vec denen bir vadi, onların haramı da Mekke haramı gibidir. Yalnız fi hurmetin, sadece saygınlıkta, yani onların da haram, yani hürmetinin olduğu, yani onların da hem avına hem de otuna karışılmayacak. Hürmet dedi yani şu hürmet. Taarrudu li saydihim ve nabitihim. Yani onların saydına ve şeyine karışılmaz. Anlaşıldı mı? Ve fi misligin, misli bir saydın cezasında, diyelim ki siz yabani bir geçi avladınız, zebhu misli, onun gibi bir geçi keseceksiniz. Ve tusaddika bihi ala mesakinil haram, ve haramın fakirlerine ne yapılacaktır? Dağıtılacaktır.
Evet. Ev i'ta'uhum veya haramın fakirlerine bi kıymetihi, bir koyun veya geçinin kıymetiyle gıda alınacak ve onlara dağıtılacaktır. Ev savmun li kulli muddin yevmen veya şöyle hesaplayacaksın. Mesela örneğin bir koyunun fiyatı 100.000 lira diyelim veya bugün 50, 10 bin lira oldu. Bir koyun fiyatı 10 bin lira. 10 bin lirayla tabii koyun alamadınız, yoktu, bulamadınız. Veya o zaman paranız yoktu. Sonra buldunuz. O 10 binle ne yapacaksınız? Müt hesaplayacaksınız. Temel gıda olan buğday alacaksınız ve onu haramın fakirlerine dağıtacaksınız. Veya onu da yapamıyorsanız o mütleri hesaplayacaksınız. Her bir müt karşılığında bir gün oruç tutacaksın. Adamın canı çıkacaktır. Değil mi? Evet. Ve gayri misliyin, eğer o itlaf edilen av misli değilse tusaddika bi kıymetihi taamen ev savmen. O zaman onun kıymeti bilir kişiye sorulacak. Bu hayvan ne kadardır? Onun kıymetiyle ya yine temel gıda alınıp dağıtılacak. Bu her bir müt için oruç tutulacak. İnin kesara muddun sâme yevmen. Eğer mesela hesapladı 50,5 örneğin 50,5 müt çıktı. O zaman o buçuğun yerine de yine tam gün tutacaktır. 51 gün tutacaktır. Sâme yevmen. Senin keser muddun, yani eğer mud azalır, eksikse o manada sâme yevmen, bir gün tam o tutacak. Ve fi fidyeti ma yahrumu gayru mufsidin ve saydin ve nabitin zebhun ev tasaddukun bi thalatheti aswan li sitteti mesakine. Evet. Ve fi fidyeti ma yahrumu, haram olanın fidyesinde, evet. Ve fi fidyeti ma yahrumu, yani haram olan bir şeyi yaptığında ve o yaptığı şey de müfsid değilse, mesela müfsid ne gibi? Cinsel ilişki müfsiddir. Onun gibi değilse Ve saydın ve nabitin, ve o sayd ve nabit de değilse, işte bunların dışındakilerin, haram olanların fidyesinde mesela halk gibi, koku sürmek gibi, tırnak kesmek gibi, bunlarda zebhun. Sadece kurban olabilecek bir şeyi kesmek vardır. Ev tasaddukun bi selâseti asvan li sitteti mesakine, veya 3 sa 6 miskin, her birisine yarımşar sa verilecek. Ev savmu selâseti eyyamin, ve 3 gün oruç tutulacak. Tabi o gün o zamanlarda arkadaşlar 3 sa değer olarak ve toplumda ifa yani ettiği, yerine getirdiği işlev olarak bir koyun veya geçi gibiydi. Çünkü yoktu. Yani buğday nerede bulunurdu? Belki hatta bazen 3 sa bir koyun geçiden de pahalı olabilirdi. Bugün tabi bu hani kitle iletişim araçları olduğundan dolayı ulaşım kolaydır. Her yerde bu bol bulunuyor ve dolayısıyla bugün koyun veya geçi 3 sa'dan çok daha fazla kıymetlidir. Ama o gün buna denk getirilmesi esprisi bu olduğunu düşünüyorum. Ve demu terki me'murin. Bir memuru terk ettiğinden dolayı eğer kurban kesmesi icap ederse, mesela mikattan ihram yapmadığı için, ki memur ona ihramdan mikattır, veya Müzdelife'de bayram gecesi kalmadığı için kan kesmesi yani akıtması gerekir ya, işte onların demi kedemi temettu'in. Temettü umre ve haccı. Hani ilk gittiğinde temettü haccı yaptığında var ya, bir kurban kesecek. Ha, bu memurun terkinden olan kurban da onun gibidir. Yani eğer yapamazsa 10 gün oruç tutacaktır. 3 gün haçta, 7 günde eve döndüğünde. Ve keza demu fevatin. Vakfeyi mesela diyelim ki vakfeyi kaçırdı. Tabi vakfe Kaçırınca hac kaçırmış oluyor. Bunda da yine kurban kesmesi lazım. O kurbanı eğer kesemezse orada 3 gün oruç, eve döndüğünde 7 gün oruç tutacak. Ve ezbuhu, yalnız bu haccı kaçırdığında kurbanı ne zaman kesecek? Şimdiki bu bozulmuş haçta mı yoksa kaza haccında mı? Ve ezbuhu fi haccil iadeti. Kaza haccında onu kesecektir. Ve demul cubrani, cubran için kesilen bir kurban la yahtassu bi zamanin. O bir zamana has değil. Ama o yahtassu bil harami. Harama mahsustur. Haramın dışında kesilmez. Ve sarfuhu li bedeli kebedelihi mesakini. O kurbanın harcanacağı yer tıpkı onun bedeli olan mut olunca da neye verilir? Li mesakini. Haramın fakirlerine verilir. Ve afdalu bukatin li zebhi mu'temirin gayri karinin el mervetu. Diyor onda yapıp haccül kıran değil. Mesela umre diyelim ki temettü umresi için en uygun kesilmesi için en uygun yer Merve'dir. Yani tabi bu şart değil ama yani orada kesmesi uygundur. Ve li hacın hani hacı fevat kurbanını kesecek ya, onun için de Mina'dır. Ve kezel hedyu mekanen. Hedi. Hedi sizin dışarıdan şeyde hac yaparken kesmek üzere getirdiğiniz kurbana hedi diyoruz. Onun da mekan olarak eğer ömre içinse Merve'de, ya ömre değilse Mina'da, ama onu o zamanlıdır. Ve vaktu vaktu udhiyedir. O hediyin vakti normal kurban vakti gibidir. Teşrik günlerinin ikindi vaktine kadar devam eder. Sonra biter. Evet. Ve burada duralım değil mi? Evet. Nefanallahu min nef'an.